Sevgilin var mı?
Ben memnun oldum. Yok hayır.
Peki arkadaşın var mı?
Var.
Arkadaşının sevgilisi var mı?
Var.
Onu arayarak ondan hoşlandığını söyleyebilir misin? Biz de tepkisini test edelim. Bakalım ne tepki verecek.
Olay olacak ama.
Evet. Güveniyor musun kendisine?
Ne konuda?
Yani o da senden hoşlanıyor mudur acaba arkadaşının sevgilisi ya?
Hiçbir fikrim yok. Tövbeler olsun. Yok inşallah yoktur.
İnşallah hoşlanmıyordur. Arayalım o zaman hoparlörü açalım olur mu?
Kanka nasılsın?
Ha evet müsaitim ya evdeyim oturuyorum öyle. Sen ne yapıyorsun?
Aysun yanında yok değil mi?
Ha yanımda kimse yok ya. Tekim.
Ya şimdi söyleyeceğim şey Aysun haber olmasın olur mu? Aramızda yani.
Olur olur ya ne oldu bu kadar önemli mi acaba?
Ya sen ne diyeceğim ben epeyden beri sana hoşlanıyorum da söylemeye çekin. Açıkçası arada Aysun olduğu için biliyorsun <laughs> bir şey diyemiyorum.
Ya aslında yalan değil benim de sana karşı hislerim var ama ya şimdi ondan habersiz böyle bir şey aslında yapabiliriz. Boş ver Aysun'u ya.
Oo o kadar mı? Ne çabuk sattın.
Ya o kadar zaten.